İstanbul Üniversitesi'nde öğrenci olduğum sıralar okul duvarında bir ilan gördüm. Avrupa'ya talebe yollanacaktır. Allah Allah dedim. Memleket her köşesinden tahrip olmuş. Lozan yeni imzalanmış. Bu durumda Avrupa'ya talebe göndermek. Ama bir şansımı denemek istedim. Panodan başvuru adresini alıp sınav gününü bekledim. Son derece sıkı bir eleme sınavı geçirdik. Tam yüz elli kişi katılmıştı. Bir süre sonra sonuçlar ilan edildi. on bir kişi seçilmiş ve benim ismimin yanına Atatürk Berlin Üniversitesi'ne gitsin diye yazmış. Yola çıkacağımız gündü. Berlin'e Balkanlardan ve Polonya'dan geçen bir trenle gidilirdi. Vakit geldi. Sirkeci Garı'ndayım. Ama kafam çok karışık. Gitsem mi, kalsam mı? Beni orada unuturlar mı? Para yollarlar mı? Tam gitmemeye karar verdiğim, geri döndüğüm sırada bir posta müvezzizi ismimi çağırdı.
Mahmut Sadi, Mahmut Sadi. Benim Bir telgrafınız var.
Elime bir telgraf tutuşturdu. Telgrafı açtım. Aynen şunlar yazıyordu. Sizleri bir kıvılcım olarak yolluyorum. Alevler olarak geri dönmelisiniz. İmza Mustafa Kemal. Telgrafı okuyunca düşündüklerimden olağanüstü utandım. Şimdi gel de gitme, git de çalışma, dön de bu ülke için canını verme dedim. Düşünün, bin dokuz yüz yirmi üçte o kadar işinin arasında on bir öğrencinin nerede, ne zaman, ne hissettiğini sezebilen, ona göre telgraf çeken bir liderin önderliğinde bu ülke için can verilmez mi? Gittim. Çok çalıştım. Çok başarılı oldum. Ülkeme alev olarak döndüm. Önce İstanbul Üniversitesi Genel ve Beşeri Fizyoloji Enstitüsü'nü kurdum. Kürsü başkanı oldum. Daha sonra ülkemin başbakanlığını yaptım.
Ben kim miyim? Ben sadece iki satırlık bir telgrafın yarattığı bilim adamıyım. Ordinarius Profesör Doktor Sadi Irmak.